Arkadaşlar merhabalar. Bankalarda problem yaşadıktan sonra borçlarınızı, icralarınızı, takiplerinizi veya yapılandırmaları borçlarınızı kapattıktan sonra bankalar size ürün mü vermiyor? Veyahut puanınızı, sicilinizi tekrardan bir yeniden düzeltmek mi istiyorsunuz? Bunun için yapabilecek tek bir kural var. Ya maaş aldığınız bankadan kredi kartı talep etmek, bunu 4 ay kullanmak veya vermiyorsa hiçbir banka blokeli kredi kartı, yani para karşılığında kredi kartı alarak bunu 4 ay kullanmak, o kullandıktan sonra blokesiz kredi kartı alarak üzerinden 2 ay 3 ayda onu ödeyerek ufak bir kredi sonrasında alarak siciliniz ortalama 8 ay 9 ayda düzenlenmiş hale gelerek puanınız oturmuş, bir sene sonunda da yüksek kredilere ulaşmış olacaksınızdır. Yani icra, takip, gecikme, avukatlık, yapılandırma, varlık şirketi, maliye herhangi bir probleminizi kapattıktan sonra hemen banka kredi kartı vermiyorsa blokeli kredi kartı almayı tavsiye ederiz. Sicilinizi 4 ayda düzeltir. Sonrasında diğer 6 aylık süreçte de blokesiz kredi kartı ve avans hesap ve krediler alarak bir sene sonra güzel rakamlara ulaşabilirsiniz. O yüzden ben icramı kapattım, takibimi kapattım, yapılandırmamı kapattım, hemen kredi alırım diye düşünmeyin. Önce kredi kartı alıyoruz, 4 ay düzenli ödüyoruz. Ondan sonra blokesiz kredi kartı alıyoruz. Sonra kredi alıyoruz. Sonra da sicilinizi düzelttikten sonra da yüksek puanlara, yüksek kredilere ulaşabilirsiniz. Konut, taşıt kredisi, ihtiyaç kredisi, ipotekli kredi, emekliye kredi, toplama yüksek kredi, bunların hepsine de bakabiliyoruz. Bir diğer önceki videolarda puan nasıl yükseltilir, toplama kredi nasıl alınır ve diğer kredilerle ilgili videolarımızı izleyebilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olup takip edip beğenelim. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizlere ulaşabilirsiniz. Sevgiler, saygılar. Kredimerim'den iyi günler dileriz.